Evet arkadaşlar, az önce benim video çöp oldu. Ve yeniden geldim abi. Ya devam ete basıyorum. Bir şey olmuyor. Abi ya of, hadi. Hadi ama. Evet arkadaşlar, en son anahtarı açmıştık. Ve video maalesef çöp oldu. Oyunu bitir. Abi o kadar şey topladım, bir şey olmadı ya. Of. 6 tane verdi. Abi ben normal tekrar oyun abi. Abi ben sadece normal oynayabiliyorum. Zoru geçen var mı acaba? Oyna. Oyna kay. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, oyna oyna. Ha bu daha iyi yani. Zorda nah kaçarsınız. Zaten kabusta da götüm yemez. Yine kaybedeceğiz kesin. Yani bu videonun başlığı değişikse yani. Kendim buluyorum video başlığını. Kapağı da var. Oh oh oh, buradan 3 tane ver bana. Lan! Burada bir tane daha göz var, tam güzel. Az önceki video çöp oldu ya. Of. Elimdeki video gitti acı. Bir de kaç maç yazmıyordu ha. Şaka mı şeker mi de çekeceğiz inşallah. Evet. Kerim'in hayaleti ya. Rod'un hayaleti ya. Ve burada. Geldi. Aynen burada. Oğlum sen şurada lan. Ananı. Oğlum sen ne kadar malsın lan. <laughs> Abi. Az önce ölüyordum, ölmedim, çok güzel. Gidiyor gidiyor. Gitti.
Bu bölümde koşmayı kullanmayacağız eğer kullandıysam. Yazık. Üst katta. Aşağı inmesi lazım. Şu aşağı hemen iner. İndi. İndi, indi, indi. Arkadaşlar sadece göz sıkıntımız var bizim. Oyunda eğer bir tane daha göz bulursak fare siktir git. Mükemmel olacak. Abi hiçbirinde bir şey olmaz ya. Bunlar ne için? Ananamı için. Neyse. Dünkü oyun arkadaşlar öbürkü Eyes modunda. Bekle. Evet arkadaşlar.